Almancı arabalarının kokusuyla eczane kokularını acayip severdim. O Almanca meğer parfüm sıkıyorlar. Şimdi onlar öğrendik daha sonra. Bizim arabalar tezek kokar, onlarınki parfüm. Bayılır. Arabada uyuyabilirim. Bir de eczaneye bir giriyorsun ama eczacılara şikayetim var. Biz erkekleri de düşünün. Belki özel günlerimiz vardır. Öyle güzel kızlar çalıştırıyorlar ki kızı görür görmez "Talsit, Talsit, mide, mide, mide." La ev mide ilacı doldu ya. Kırıldık ya. Ya peki bir erkekle dertleşeceğiz, kurban olayım. Mide ilacı almaktan ben zaten utanırım. Hayatta alamam da Mahmut'u gönderiyorum. Mahmut'u babası emzirdiği için o utanmaz. Şimdi kızı bir görüyorum. Abi ceylan gibi ince bilekli bir ceylan. Lan nasıl isteyeyim ondan? Midem, eliyorum, eliyorum. Bak şimdi. Bunu Anadolu insanı çok bunu yaşıyor. Bir de tuhafiyeci, tuhafiyeci mi derler o her şeyi satan. Hani tuhaf, Çorap, işte külot, perde.
O canım o.
Tuhafiye. Tuhaf. Şimdi benim bir akrabam Sirkeci'ye mal almaya geldi biz o zaman, işte burada iş adamı. Bir şey zorlandı, gitti tuhafiyeciye. Kaçırdı herhalde biraz şey. Yani. Tuhafiyeciye bir girdi ki ulan ceylan gibi kız. Ulan ne bu? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Demedim. Demedim Ahmet abi. RTÜK demedim. Paso ceza yiyoruz da o yüzden demedim.
Demedim, demedim.
Folklor, folklor, folklor. Şimdi kızı görünce dedi ki kızcağızım dedi, ben bir külotçuk alacağım. O külotçuk kutsal bir nesne yapaydı onu. Yumuşatıyor onu. O sanki don değil de kutsal bir nesne, külotçuk. Şimdi <laughs> ya adam utanıyor. Bize bunu yapmayın. Biz Anadolu insanı utanırız. Tamam mı? Bu sefer kız dedi ki tabii efendim, tabii. Kızcağız anladı ezildiğini, üzüldüğünü. Ne tarz giyiyorsunuz? Silip mi giyiyorsun? Deyince adam dedi ki uşağım bazen siliyorum, bazen silmiyorum. <laughs> Ya rezil olduk ya. Ya ama hak etti bunu ya. Adam ne bilsin silip nedir ya. Biz ona peygamber donu diyoruz. Ha bu kadar. Aha burada. Ha burada. Yani kız da ha o kadar don çeşidine silip de niye başlarsın? Dedi uşağım ne bileyim bazen siliyorum bazen silmiyorum.